Bu antik çağlardan beri aktarılan görünmez dikiş tekniğidir. İlk dikişi alttan başlatın, ikinci dikiş birincinin biraz yanına gider, ipi tutun ve çekin hanımlar. Bu teknik evde pantolon kısaltmak ya da kolları kısaltmak veya çok yüksek yakaları düşürmek için mükemmeldir. En yaygın kullanılan dikiş yöntemi bu görünmez dikiş tekniğidir. Pratik ve güzel. Her seferinde ilmek yukarı kaldırılıyor. Ardından sonraki dikişi biraz önceki deliğin yanına yapın, ipliği kanca ile geçirin ve çekin. Bir sonraki dikişi yapmadan önce daima ilmeği kaldırmayı unutmayın. Aksi takdirde ipi sıkı çekemezsiniz. Son dikiş için ipliği ilmekten geçirip alt ilmeği alın. Sıkıca çekin ve tüm iplik gizlenmiş olur. Bir inç uzun kapüşonlu kollara kesmeye gerek yok. Bu dikiş tekniği çok pratiktir. Gerektiği kadar. Her tür manşet için uygundur. İpliği sıkıca çekin ve kollar kısalır. Bir yaka çok büyükse böyle sırasıyla yukarı ve aşağı dik, istediğiniz uyum elde edilene kadar dik, yavaşça çekin, güzel bir örgü oluşur. Basit ve görsel açıdan hoş kullanılmayan çorapları kesin. Bu görünmez dikiş tekniği ile bunları kazak manşetlerine dikip kolları uzatın. Bunu 2-3 yıl daha giyebilirsiniz. Dördüncü deliği olan çorapları atmayın. Bugün onarma dikişini öğrenin. Basit dikişlerle deliği onarabilirsiniz. Kolay ve pratik, düzenli ve temiz görünüyor. Parayla satın alınamaz. Onardıktan sonra çoraplar 30 yıl daha dayanabilir.